Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu, değerli gönül dostlarım. Bu videoda her gece başınızı yastığa koymadan önce söyleyeceğiniz ve hayatınızı dönüştürecek o 7 kutsal kelimeyi tüm derinliğiyle ele alacağız. Evet, sadece 7 kelime. Ama bu kelimeler uykunuzu bir ibadete, gecenizi bir rahmet vaktine, yarınlarınızı ise aydınlığa çevirecek manevi anahtarlardır. Belki de zihninizde şu soru canlandı. Gün bitti, yorgunum, birkaç kelime uykumu ve hayatımı nasıl bu kadar derinden etkileyebilir ki? İnanın bana, bu sohbetimizin sonuna geldiğinizde bu 7 kelimenin sadece dilinizden dökülen sıradan sözcükler olmadığını göreceksiniz. Aksine, günün tüm stresini, yükünü ve zihninizdeki o yorucu gürültüyü arkanızda bırakmanın en huzurlu yolunu, sizi gece boyunca vesveselerden, kabuslardan ve olumsuz enerjilerden koruyacak manevi bir zırhı, sadece uyumakla kalmayıp ruhunuzu dinlendirmeyi, affedilmiş ve arınmış bir kalp ile Rabbinize teslim olmanın o eşsiz huzurunu ve en önemlisi, yarın sabaha nasıl yepyeni bir başlangıçla, manevi bir güçle ve bereketle uyanabileceğinizin sırrını tüm yönleriyle kavramış olacaksınız. Bu sebeple bu manevi yolculuğa, bu huzur dolu keşfe hazır olun. Kıymetli kardeşlerim, günün koşturmacası bittiğinde ve gece çöktüğünde aslında kendimizle en çok baş başa kaldığımız an başlar. Modern hayat bizden sürekli bir şeyler talep eder. Telefon ekranları, bitmeyen bildirimler, yarının planları, zihnimiz hiç susmaz. Uyku alimlerin tabiriyle küçük ölümdür. Ruhumuzun bedenden ayrılıp Rabbimize yükseldiği, her şeyden soyutlandığımız özel bir haldir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, günü nasıl hayırla başlatmayı öğrettiyse, günü nasıl hayırla kapatacağımızı da bizlere en güzel şekilde göstermiştir. Çünkü günün son anlarında zihnimizde ve kalbimizde ne varsa, ruhumuz geceyi onunla geçirir. Bir çiftçi, tarlasına yatmadan önce ne ekerse, sabah onu bulur. Biz de ruh tarlamıza endişe ekersek, geceyi huzursuz geçiririz. Şükür ve teslimiyet ekersek, geceyi rahmetle geçirir ve sabaha da o rahmetle uyanırız. İşte bu 7 kelime, ruh tarlamıza ekeceğimiz en bereketli tohumlardır. Şimdi gelin, gecelerimizi nura, kalplerimizi huzura kavuşturacak o 7 manevi anahtarı tek tek anlamlarını tefekkür ederek keşfedelim.
İlk anahtarımız her şeyin başlangıcı ve sonu olan o mübarek ifade, Bismillahirrahmanirrahim. Gece için anlamı şudur: Ya Rabbi, senin adınla günümün defterini kapatıyorum. Senin adınla ruhumu ve bedenimi gecenin karanlığına ve uykunun bilinmezliğine emanet ediyorum. Bu, bir son değil, onun rahmetine sığınarak yapılan bir teslimiyet başlangıcıdır. Rivayet edilir ki, bir kimse evine girerken besmele çektiğinde, şeytan yanındakilere size bu evde gecelemek yok der. Aynı şekilde yatağınıza besmele ile girdiğinizde, manevi dünyanızın kapısını şeytanın vesveselerine kapatmış olursunuz. Unutmayın, Peygamber Efendimiz yatağına uzandığında, Bismike Rabbi vedatü cenbi ve bike erfevhu derdi. Rabbim, senin isminle yanımı yere koydum ve yine senin isminle kaldırırım. Günü onun adıyla bitirmek, gece boyunca onun koruması altında olmaktır. Gözünüzü besmele ile kapattığınızda, o uyku artık sıradan bir uyku olmaktan çıkar, bir emanete dönüşür. İkinci anahtarımız, nimeti artıran o sihirli kelime, Elhamdülillah. Gece yatağınıza uzandığınızda, bu sadece bir şükür değil, aynı zamanda günün muhasebesidir. Ya Rabbi, bugün bana verdiğin nefes için, sağlık için, soframdaki yemek için, başımı soktuğum sıcak yuvam için, yaşadığım güzellikler ve hatta imtihan olduğum zorluklar içindeki hikmetlerin için sana hamdolsun. Şikayet eden bir zihin, sürekli eksiklere odaklanır. Şükreden bir zihin ise, sahip olduklarının farkına varır ve huzur bulur. İbrahim suresindeki ilahi vaadi hatırlayın. Eğer şükrederseniz size olan nimetimi artırırım. Günü şükürle bitirmek, yarının nimetlerinin kapısını aralamaktır. Uyumadan önce günün iyi veya kötü tüm anları için elhamdülillah diyebilen bir kalp, sabahına da minnettar ve pozitif bir ruh haliyle uyanır. Üçüncü anahtarımız, belki de gecenin en önemli kelimesidir. Ruhun arınması, kalbin banyosudur. Estağfirullah. Günün tozu, kiri, stresi üzerimize yapışır. Bilerek veya bilmeyerek söylediğimiz bir söz, kırdığımız bir kalp, işlediğimiz bir hata ruhumuzda ağır bir yük oluşturur. İşte istiğfar, bu yükleri omuzlarımızdan indirip, lekeleri temizlemeden uykuya dalmamaktır. Peygamberimiz günahı olmadığı halde günde 70 defadan fazla istiğfar ederdi. Bu, bizim için ne büyük bir derstir. Anlamı şudur: Ya Rabbi, bugün bilerek veya bilmeyerek işlediğim tüm günahlar, hatalar, kusurlar için senden af diliyorum. Kalbimde bir kir, ruhumda bir yük ile huzuruna çıkmak istemiyorum. Affedilmiş bir kul olarak uyumanın verdiği o tarifsiz hafifliği ve huzuru düşünün. Hadis-i şerifte, istiğfara devam edenin her sıkıntısına bir çıkış yolu verileceği müjdelenir. Tövbe kapısı gece en çok açık olduğu andır.
Bu fırsatı kaçırmayın. Dördüncü anahtarımız, bizi kainatın zikrine ortak eden o muazzam ifade, Sübhanallah. Gecenin sessizliğinde onun kusursuzluğunu tefekkür edin. Gündüzü geceye çeviren, güneşi alıp ayı getiren, milyarlarca yıldızı o karanlık boşlukta bir düzenle yüzdüren gücü düşünün. Bir kar tanesinin eşsiz kristal yapısını, bir kuşun kanadındaki aerodinamik harikayı aklınıza getirin. Sübhanallah demek, Ya Rabbi, sen ne yücesin, sanatın ne kadar kusursuz, seni tüm noksanlıklardan tenzih ederim demektir. Hz. Yunus'u balığın karnından kurtaran duanın bir parçası tesbihti. Tesbih, insanı sıkıntılardan kurtarır. Yatağınızda bu kelimeyi söylerken, odanızdaki tüm atomların, dışarıdaki ağaçların ve gökteki yıldızların zikrine katıldığınızı hayal edin. Bu, yalnız olmadığınızı ve kainatın sahibiyle konuştuğunuzu size hissettirecektir. Beşinci anahtarımız, imanın özü, kalbin mührü, La ilahe illallah. Uyku küçük ölüm ise, bu ölüme kelime-i tevhid ile gitmekten daha güzel ne olabilir? Bu kelime, gün içinde farkında olmadan ilah edindiğimiz her şeyi, parayı, makamı, sosyal medyadaki beğenileri, insanların hakkımızdaki düşüncelerini, tüm endişeleri ve korkuları bir kenara atıp, tek hakim, tek güç, tek sığınak sensin ya Rabbi demektir. Bu, modern dünyanın putlarına karşı bir özgürlük beyanıdır. Anlamı şudur: Ya Rabbi, senden başka ilah olmadığına şahitlik ederek gözlerimi kapatıyorum. Eğer bu uykudan uyanamazsam son sözüm bu olsun. Her gece imanını bu şekilde tazeleyen bir kulun kalbi, paslanmaz, sarsılmaz ve sadece Allah'a bağlanmanın verdiği o eşsiz gücü hisseder. Altıncı anahtarımız, tüm korkuları ve endişeleri küçülten o heybetli nida, Allahu Ekber. Günün tüm dertlerini, sizi üzen olayları, yarının endişelerini gözünüzün önüne getirin. Borçlar, hastalıklar, insanlarla yaşadığınız sorunlar, şimdi hepsinin üzerine şu kelimeyi bir örtü gibi örtün, Allahu Ekber. Allah en büyüktür. Bu kelimeyi söylediğinizde aslında bir perspektif değişimi yaşarsınız. Dertleriniz size bir dağ gibi mi görünüyor? Allahu Ekber dediğinizde o dağların yaratıcısının büyüklüğünü hatırlarsınız ve sizin dağınız onun kudreti yanında bir çakıl taşına dönüşür. Ya Rabbi, benim sıkıntılarım, borçlarım, korkularım ne kadar büyük olursa olsun, sen her şeyden daha büyüksün demiş olursunuz. Bu idrak, kalbe bir dağ gibi metanet verir ve ferahlatır.
Ve yedinci son anahtarımız, cennet, hazinelerinden bir hazine, mutlak teslimiyetin ifadesi. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bu acizliğimizin en samimi itirafıdır. Ya Rabbi, ben acizim. Gecenin şerrinden korunmaya da, sabah hayırla uyanmaya da kendi gücüm yetmez. Her türlü hayra ulaşmam ve her türlü şerden korunmam ancak senin yardımınladır. Bu kelime, ben elimden geleni yaptım, gerisi sende ya Rabbi demenin en güzel yoludur. İradeyi, kontrolü ve tüm endişeleri tamamen O'na teslim etmektir. Kendimi, aklımı, kalbimi, ruhumu, sevdiklerimi sana emanet ediyorum demektir. Tüm kontrolü en güvenilir olan Allah'a bıraktığınızda, nasıl bir huzurla uyuyacağınızı hayal edebiliyor musunuz? Bu, en derin ve en tatlı uykunun formülüdür. İşte değerli kardeşlerim, bu 7 inci tanesini her gece bir araya getirdiğimizde, günün defterini en güzel şekilde kapatırız, Bismillah ile kapıyı kapatırız. Elhamdülillah ile günün nimetlerini hatırlarız. Estağfirullah ile günün kirlerinden arınırız. Sübhanallah ile onun sanatını seyrederiz. La ilahe illallah ile imanımızı mühürleriz. Allahu Ekber ile dertlerimizi onun büyüklüğü karşısında eritiriz. Ve la havle ile de ruhumuzu tamamen ona teslim ederiz. Peki, nasıl yapacağız? Çok basit. Bunu bir ritüele dönüştürün. Yatağınıza oturun, telefonunuzu ulaşamayacağınız bir yere koyun. Gözlerinizi kapatıp birkaç derin nefes alın, sadece birkaç dakikanızı ayırın. Bu 7 kelimeyi anlamlarını düşünerek, kalbinizde hissederek yavaş yavaş söyleyin. Acele etmeyin. Sayılara takılmayın, samimiyete odaklanın. Bu küçük ama düzenli amel, hayatınızda devasa bir manevi devrim başlatacaktır. Kıymetli gönül dostlarım, bu 7 anahtarı alıp her gece kalbinizin kapısını onunla kilitlemeye, ruhunuzu onunla huzura erdirmeye bugün, hemen bu gece karar vermeye ne dersiniz? Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Gece yatmadan önce okuduğunuz, size huzur veren özel dualarınız veya zikirleriniz var mı? Lütfen aşağıdaki yorumlar kısmında bizlerle ve diğer kardeşlerimizle paylaşın ki hep birlikte istifade edelim, birbirimize ilham olalım. Eğer bu sohbetimizi faydalı bulduysanız ve bu huzur reçetesinin daha fazla insana ulaşmasına vesile olmak isterseniz, lütfen videomuzu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Unutmayın ki, hayra vesile olan, o hayrı yapan gibidir. Ve tabii ki, bu gibi hayatımıza dokunan, imanımızı güçlendiren sohbetlerden anında haberdar olmak için kanalımıza henüz abone değilseniz, lütfen şimdi abone olun ve o küçük bildirim zilini de açarak bu hayır kervanımıza katılın. Vaktinizi ayırıp bu manevi yolculukta bana eşlik ettiğiniz için her birinize canı gönülden teşekkür ederim.
Rabbim, bu dinlediklerimizle amel etmeyi, gecelerimizi rahmet, sabahlarımızı bereketle doldurmayı hepimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.